Yazılımda sanıldığının çok daha ötesinde para var. Teknolojide biz Batı'nın 100 yıl gerisindeyiz. Ben de şöyle söyleyeyim. Muhtemelen işte İHA'lar, SİHA'lar o 100 yılın 50 yılını kapatmıştır.
Kıymetli dostlar, yeni bir Gençten Gence'den yeni bir konuğumuzla beraber hepinize selamlıyoruz. Bu hafta ismi hem Nasrettin olup hem yazılımla uğraşan, aynı zamanda üniversitede sosyal bilimler okuyan, heyecanla beklediğimiz bir konuk. Nasıl bir bölüm olacağını da şu an hiç kestiremiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Nasrettin abi siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız abi?
Elhamdülillah iyi. Sizleri sormalı.
Teşekkür ederim. Biz de iyiyiz. Kaç yaşındaydınız abi?
Ben 33 yaşındayım.
33. Tam bir cennetlik yaş öyle mi? 30, herkes cennette 30-33 orada olacakmış.
Ha öyle.
Ben de öyle bir... <laughs>
Gitmedik, görmedik inşallah. <laughs>
Eyvallah. Cennette böyle yazılımla uğraşmak ister miydin abi? Yani şelalenin şeyini, rengini değiştirmek falan. Kevser havuzunun rengini değiştireyim diye.
Ben oranın tadını çıkarmak isterdim.
<laughs> Eyvallah. Nasrettin Güneş kimdir abi?
Nasrettin Güneş. Zor bir soru.
<laughs>
Evet, yani insanın kendini bilmesi kolay bir şey değil.
Evet.
Ama şöyle özetleyeyim. 1992'de Batman'da doğdum ben. Batman ve civarında birçok şehirde, Siirt'te, Şırnak'ta, Mardin'de yaşadım. 2010'dan beri de yani yaklaşık 15 yıldır da İstanbul'da ikamet ediyorum. İstanbul'da üniversite okumaya geldim. Sonrasında burada işte aile, hayat, iş, güç derken buradayız.
Hangi üniversite, hangi bölüm abi?
İstanbul Medeniyet Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunuyum. Sonrasında yine aynı bölümde yüksek lisans yaptım.
Maşallah. Şimdi hep ortak alanlarda bulunduğumuz için abi bazen diyorlar ki işte bir yazılımsal bir problem oluyor çalışmış olduğumuz bünyede. Ya diyorlar ki Nasrettin abi yapmıştı, o yapar, ona haber verelim. Ya da bir arkadaşımız işte bilgisayarla uğraşan, yazılım okumuş. Abi diyorum işte bir arkadaş iş arıyor, kimle görüştürebiliriz? Ya Nasrettin abi var, ona bir soralım diye. İsmini çok duydum. Böyle ara ara denk geliyorduk fakat bugün program yapmak nasip oldu. Bu ayrı bir soru işareti. Uluslararası ilişkiler okuyup maişetini yazılım sektöründen kazanan birisiniz. Bu nasıl oldu? Bunu merak ediyoruz.
Buna geleceğim ama ismi hiç şöyle duydun mu? Ya şu sistemi hata veriyor. Bunu da Nasrettin yapmıştır acaba.
<laughs> Çoğunun daha çok.
<laughs> O zaman kötü.
<laughs> Latife olsun abi. Duyduk. Hep iyi, olumlu taraflarıyla duyduk abi.
<laughs>
Allah razı olsun.
Eyvallah. Şöyle geçen bizim bir öğrenci grubuyla görüşüyorduk arkadaşlarla. Öğrencilerden bir tanesi şunu sordu. Abi dedi, yazılım hayatına nereden girdi dedi. Uluslararası ilişkiler okumuşsun, yüksek lisans yapmışsın. Bakıyorum hayatın çoğunluğu o alanda geçmiş. Ben de dedim ki uluslararası ilişkiler benim hayatıma girdi.
Ha, eyvallah.
Yazılım zaten vardı. Yazılım alanının benim hayatımda öyle bir şeyi var. Böyle çok erken yaşlarda ben yazılıma başlamıştım. Yazılıma merakım vardı ortaokul çağlarında. Liseye başladığımda çok böyle amatörce başlangıç seviyesinde işte bir HTML çok basit bir dildir bizde. Onunla böyle uğraşmaya, resimler, fotoğraflar, yazılar oluşturmaya başlamıştım. Haliyle ben daha üniversiteye başlamadan önce bir yazılım şeyim vardı, geçmişim vardı. Üniversitede biraz da İstanbul'un etkisiyle, çevrenin genişlemesiyle yazılım alanı benim hayatımda daha fazla yer kaplamaya başladı. Ve üniversitedeyken daha uluslararası ilişkiler diplomasını almadan Tam zamanlı bir yerde yazılım personeli olarak çalışıyordum.
Ha, eyvallah. Ya paranızı kazanıyordunuz aynı zamanda.
Aynen.
Peki yani yazılımda sizi çeken ne oldu abi? Bunun bir ideolojik tarafı var mı?
Mesela neden yazılım diye sorarsanız eğer ben de derim ki mecburiyetten.
Aa, neden bir mecburiyet?
Şöyle mecburiyet. Şimdi az önce bahsettiniz ya bizim işte burada yazılım sistemleri vesaire. Benim burasıyla da bu Şahsiyet Akademisi'yle de çok eski, hatta ilk kurucular arasında yer aldığımı düşünüyorum. Bir bağım var. Ben o zamanlar burada işte bizim o zamanki yöneticinin asistanlığını, yardımcılığını yapıyordum. Ama bir taraftan böyle yazılım işleri falan filan çok hafif basit şeyim vardı. Mesela ilk profesyonel böyle sistemli bir otomasyon diyeceğimiz yazılımı ben Şahsiyet Akademisi'nde yazdım.
Aa, maşallah.
Şahsiyet Akademisi için yazdım.
Eyvallah.
Böyle de bir burasıyla yazılımın bir geçmişi var.
Neden yazılım demiştim abi. Yani ideolojik tarafı. Neden?
Mecburiyetten yazılım. O da şöyle. Ben uluslararası ilişkiler okurken güzel güzel böyle derslere, hocalara peşinde koşarken bulunduğum yerlerde ya bizim şöyle bir işte yazılım ihtiyacımız var, bizim şöyle bir şeyimiz var. Sen yapar mısın, sen eder misin? Ben de olabilir, bakayım diye diye derken daha doğrusu böyle bir bakmışım oradan sürükleyip gitti. Ben de yazılım tam olarak böyle oldu. Yani böyle aynen öyle.
Alaylı bir süreç yani.
Yani ben yazılımcı olacağım, işte şu kursu tamamlayayım, şu hocanın peşinden gideyim, şunu yapayım diye bir serüvenim olmadı. Benim yazılımım hep ihtiyaçtan, bulunduğum yerde, bulunduğum kurumlarda kişilerin ihtiyaçlarından kaynaklı bir yazılımcılık meselesi oluştu bende.
Bir gün yazılımı bırakıp mezun olduğunuz bölümde istihdam olmayı ister misiniz? Ya da böyle bir düşünceniz var mı?
Yani çok gönlümden öyle bir şey geçmiyor. Şöyle, üniversite zamanlarındayken akademisyen olmak gönlümden geçen bir işti.
Hmm.
Yazılımcı olmayı mesela hiç düşünmemiştim. Evet, yazılımla uğraşıyorum, yazılım işleri yapıyorum ama hobi olarak bir ihtiyaç var. Alın size bir yazılım projesi, alın size bir internet sitesi, alın size şöyle bir şey. Bunu eyvallah ama tam böyle teşekküllü tabiri caizse bir yazılımcı olmak, bir yazılım firmasında, yazılım firmalarında bulunmak, sektöre böyle bir giriş yapmak hiç hayalimden, aklımdan geçmiyordu. Ama kader, nasip böyle oldu. Şimdi tam tersini, yani tekrar uluslararası ilişkiler, sosyal bilimci olmak, o alana yönelmek doğrusu belli bir yaştan sonra da artık farklı maceraları girmeyi insan biraz zor buluyor.
Risk alma potansiyeli düşüyor yaş geçtikçe insanın biraz.
Biraz öyle, evet.
Peki abi yazılımda sanıldığı kadar para var mı abi? Yani tabirle sorayım. Yani bu işle uğraşan insanlar çok para kazanıyor mu?
Yazılımda sanıldığının çok daha ötesinde para var.
Yani nasıl açıklarsınız bunu mesela?
Bunu şöyle açıklayalım. Şimdi elle tutabildiğimiz bir şey yok yazılımda.
Evet.
Yani bir kitap satıyorsunuz. Bu kitabın fiyatı 100 lira.
Aynı kitabı, benzer kitabı gider başka yerde 120 liraya ya da 70 liraya ya da 150 liraya, 200 liraya bulabilirsiniz. Böyle bir makas alanı var.
Evet.
Yazılımda benzer bir işi gören, ihtiyacı çözen yazılım projesi, yazılım sistemi, bu çok ufak bir iş de olabilir bu arada. 20 bin liraya bir yerde bir fiyatla karşılaştınız. Ama aynı işi gören bir projeyi farklı bir yerde 200 bin liraya da görebilirsiniz.
Farkı ne bu fiyat? Çok uçurum var arada. Ama aynı hizmeti mi alıyoruz yoksa?
Bu tamamen çalıştığın, yani yazılımı üreten kişinin, kurumun, firmanın ve yazılımı kullanacak olan kişinin, kurumun, firmanın şartlarına göre değişiyor. Kurumsal bir firmaysa, işte Türkiye'nin en büyük firmalarından bir tanesi bir sistem kuracak, bir iş geliştirecek. Bunun için bir yazılım ajansıyla ya da farklı bir şeyle görüştüğünde belki 200 bin, 300 bin, hatta işte 1 milyon, 2 milyon fiyatlar alır. Ama daha ufak böyle esnaf bir abimizin işini görecek. Ama benzer bir iş gider 20 bin liraya, 30 bin liraya.
Eyvallah. Anladım. Nabza göre şerbet değil de bu. Ben anladım, izleyenler de anladı zannediyorum. <laughs> Allah razı olsun.
Biraz da tabii bu şey aslında. Parayı yazılıma vermiyorlar. Ya da yazılımcı, yazılımı geliştiren kurum, ajans da olabilir, kişi de olabilir. Yazılımına para istemiyor.
Ya fiyatı
Aldığı riske para istiyor.
tabelaya göre mi belirliyor? Yani örnek veriyorum, ben Aselsan'a bir yazılım yapacağım.
Fiyatı ama şöyle, fiyatı tabelaya göre belirliyor ama bu yanlış anlaşılmasın. Şöyle, sen bir esnafsın. Abi bana benim bir internet sitesi ihtiyacım var dedin. Ben de sana internet sitesi yaptım. Senin internet siten atıyorum bir gün erişilemedi. İşte bir atak yedi, bir şey oldu, erişilemedi. Siten kapalı kaldı. Ararsın dersin ki ya abi sitemiz açılmıyor. Derim ki ya tamam hemen açıyorum derim. Şimdi düşünsene Aselsan'ın, THY'nin, başka birinin bir sistemini kurdum. Bunlar böyle kapalı kaldığını. Orada aslında riske para veriyorsun.
Evet, doğru. Ya o prestiji kaybetmemeleri için anlık bir alınan bir risk aslında.
Aynen.
Peki çok çalışma istediğiniz bir yer var mı? Ya şuranın da bir yazılım işlerini ben yapsam ya da bir internet sitelerini ben yapsam. Böyle bir niyetiniz oldu mu hiç? Ya bundan çünkü son dönemde çok geliştiği için yazılım sektörü hem savunma sanayide hem serbest piyasada çok fazla ihtiyaç duyuluyor. Sizin böyle bir hedefiniz var mı? Ya bir gün belki Baykar'ın bir Kızıl Elma ile alakalı bir yazılım projesinde çalışmak isterim gibi bir hayaliniz var mı?
Benim yazılıma girişim ihtiyaçtan olduğu gibi yazılım işlerim de hep ihtiyaçtan ve mecburiyetten.
Son dönemde hangi işle ilgileniyorsunuz yazılım için?
Benim genel itibariyle çalıştığım alan eğitim sektörüdür. Eğitim sektörüne yönelik yazılımlar yaparım. Eğitim yönetim sistemleri, öğrenci takip sistemleri, kurs yönetim sistemleri gibi işler yaparım. En son bir işte belediyenin ilçe sınırları içerisinde yaptığı kursları takip eden, bunları raporlayan, öğrencilerin kayıt olduğu, kurslara katılabildiği gibi gibi süreçlerin olduğu bir sistem yazmıştım.
Genelde bu tür işler beni daha çok motive eder. Böyle çok fazla kişinin bir sistem yapıyorsun. Bu sistemi binlerce kişi kullanıyor. Hatta binlerin ötesine geçebiliyor. Kurum fark etmeksizin insanlara bir şey üreten, değer üreten, fayda üreten projelerde yer almak beni heyecanlandırıyor.
Maşallah. Peki abi ihtiyaçtan dolayı yazılımcı oldum dediniz. Bu sizin gelişim sürecinizde hiç kuşkuya yer verdi mi? Ya ben uluslararası ilişkiler okudum ama yazılım yapıyorum. Bölümüm bir kenarda duruyor. Ben farklı bir iş yapıyorum. Bu sizin için bir endişe oluşturdu mu?
Böyle bir endişe yaşadığımı düşünmüyorum, yani hatırlamıyorum daha doğrusu. Ama şunu yaşadığım oldu. Biliyorsunuz alaylı olmak bir de mektepli olmak diye bir şey var. Ben kendimi yazılım alanında böyle geride hep gördüm, hissettim. Yani ben tam anlamıyla bir yazılımcı olacak mıyım acaba? Yazılımcı oldum mu acaba? Oluyor muyum? Böyle benim için yolun sonunda ne var gibi böyle daha erken yaşlarında böyle düşüncelerim olmuştu.
Şu anda zaten halihazırda kendi işinizi yapıyorsunuz.
Evet.
Çalışanınız var mı yanınızda abi?
Var.
Kaç kişiyle beraber çalışıyorsunuz?
Şöyle iş yoğunluğuna göre şu anda tam zamanlı birlikte çalıştığım bir arkadaşımız var. Ama çalıştığımız iş yoğunluğuna göre kısmi zamanlı olabiliyor, proje bazlı olabiliyor. Yazılımın böyle bir avantajı var bu arada. Çok duymuşsunuzdur. Freelance diye bir muhabbet. O da şudur. Birisi bir proje yapmak ister, bir yazılıma ihtiyacı var. Bu bir ay da sürebilir, bir yıl da sürebilir. Bazı yazılımcılar tek kişi de olabilir, grup şeklinde de olabilir, ekip şeklinde. O işe talep olurlar. Biz bu işi yapabiliriz derler. Sadece o iş bazlı çalışırlar ve belki bir daha hiç o kişiyle görüşmezler. Freelance dediğimiz böyle bir şey var. Haliyle biz de bazen freelance istihdamlar yapabiliyoruz.
Şuraya da değinmek istiyorum abi. Şimdi hikaye biraz farklı olunca uluslararası ilişkiler okurken siz bir de evleniyorsunuz öğrenciyken. Doğru biliyorum değil mi? Yani yayından önce de konuştuğumuzda. Daha sonra bu ikili ilişkilerdeki meseleyi de merak ediyorum. Ya demediler mi? Ya Nasrettin sen uluslararası ilişkiler okudun. Şimdi bak tamam mecbur kaldığın için yazılım yapıyorsun ama bunun sonu var mı gibi bir evden de bir şey oldu mu? Kuşkuya kapıldı mı?
Yok şöyle ben hanım akraba olunca öyle bir sıkıntı yaşamadık.
Ha.
Ama şöyle komik bir şey anlatayım size. Evliliğin herhalde 7-8 sene üzerinden geçmişti. Çocuk da var böyle. Hanımların evine gittik. Oturuyoruz böyle bir gün kayınpeder dedi ki ya sen ne iş yapıyorsun dedi.
<laughs>
<laughs> Çünkü evlendiğimde öğrenciydim.
Ha.
Aradan 7-8 sene geçti. Yazılıma tam artık girmiştim, çalışıyordum ama kayınpeder hala sen ne iş yapıyorsun diye bir sormuştu bana.
Baskı hissettiniz mi peki hiç? Yani çünkü siz yani şunu ifade ettiniz, endişeye kapıldığımı hatırlamıyorum gibi. Aile tarafından da böyle bir baskıya kapıldığınızı hissettiniz mi? Ya oğlum uluslararası ilişkiler nerede? Yazılım nerede? Belki birbirine benzer sorular sordum ama gençler için belki de yön gösterici olabilir. Sizin için endişe oluşturdum. Bunu sordum. Eşiniz tarafından bir sorumluluk hissettiniz mi? Bunu sordum. Bir de kendi aileniz tarafından böyle bir şey oldu mu? Ya oğlum sen ne yapıyorsun gibi bir soru geldi mi?
Hayır, tam tersi ailem beni bu konuda destekledi. Özellikle benim işte abilerim Onlar bilgisayar öğretmenliği, bilgisayarla onlar çok daha erken yaşta tanışmışlar. Haliyle aslında geleceği bildikleri için benim de bu alana yönelmemi teşvik ve destek verdiler. Bir de işin şöyle bir tarafı var aslında. Hani sordunuz ya yazılımda para var mı diye. Ben çok erken yaşlarda yazılımdan para kazanmaya başladım. Hatta şunu da söyleyeyim. Yazılımdan ilk kazandığım parayla da Umre'ye gittim.
Aa, hay maşallah.
O zaman daha lisedeyim.
Hay maşallah. Yazılımın geleceğini nasıl görüyorsunuz abi peki? Çünkü gençler son dönemde büyük bir yaklaşım, ilgi alaka var. Üniversitelerde sürekli benzer bölümler açılıyor, açılmaya devam ediyor. Bunun sonu gelir mi?
Bu aslında sadece yazılımla ilgili değil de birçok alanla ilgili bir soru bence. Ben zihnimde öyle düşünüyorum. Çünkü işin içerisine yapay zeka girecek ya. Biraz yapay zekanın seyrini görmek lazım. Yani ben kestiremiyorum, ben de kestiremiyorum nereye gidecek diye. Dediğim gibi bu sadece yazılımla ilgili değil bu arada. Bence sadece mühendislik bölümleri değil, sağlıktan tutun da hukuk bölümlerine kadar, eğitim öğretmenliğe kadar birçok alanda bu var. Biraz bu yapay zekanın bize ne getireceğini ve ne götüreceğini şu an kestiremiyorum. Yani kestirebilen var mı bilmiyorum. Bunu bir görebilmek lazım önce. Bunu ancak görebildikten sonra o zaman... Ha şunu da söyleyebiliriz ama rahatlıkla bence. Yazılım ya da benzeri alanlar biraz daha ömürleri var. Yani bu alanlara yönelilebilir. Günün sonunda yapay zeka ya da robotlar tam anlamıyla bize teşekküllü sistemler vermeyeceklerdir. Ya da verdiklerinde, verebildiklerinde bu kabiliyetlere sahip olmayacaklar demiyorum. Bu kabiliyetlere sahip olduklarında bile birisinin kontrol etmesi gerekecek.
Peki Türkiye bu anlamda hangi pozisyonda olur? Hem yapay zeka üretimi anlamında hem yazılım sektör ve hizmetler anlamında. Çünkü savunma sanayinde son 20 yılda çok büyük bir sınıf atlaması yaşadı Türkiye.
Evet.
Benzer bir alan olan da işte yazılım ki bunların ham maddesi, yani bu uçakların, İHA'ların, SİHA'ların ham maddesi yazılım. Türkiye'yi yakın gelecekte nasıl bir konumda da görüyorsunuz bu anlamda?
Öncesinde şunu söyleyeyim. Şimdi uluslararası ilişkiler, bu arada ben bölümü çok severek okudum. Yani iyi de bir ortalamayla bitirmiştim. Üniversitede tam zamanlı çalışmama rağmen hiç üniversitede devamsızlık yaptığımı kolay kolay hatırlamıyorum.
Oo, hay maşallah.
Hiç bütünlemeye girmedim mesela. Gibi uluslararası ilişkiler bölümünü bir de yüksek lisansını yaptım ben. Dedim ki artık uluslararası işlerle yazılımı birleştirmenin vakti geldi. Tez konumu yazılım endüstrisinin uluslararası işlerdeki önemi, Türkiye ve Hindistan karşılaştırması başlığıyla yazmıştım. Orada da bu konuyu biraz incelemiştim, ele almıştım. Özellikle işte sizin de bahsettiğiniz savunma sanayi ile birlikte Türkiye'de yazılım sektörü ciddi bir atılım içerisine giriyor. Yani SİHA'lar yapmak, İHA'lar yapmak sadece ülkenin güvenliğini, ülkenin ulusal güvenliğini sağlamakla kalmıyor. Aslında ciddi anlamda bir ekonomik teker de döndürüyor.
Böyle bir ekosistem de kuruyor. Bu bileşenlerden bir tanesi de yazılım. Türkiye'de yazılımın gelişmesini ciddi oranda etkilemiş ve ivmelendirmiştir bu süreçler. Muhtemelen gelecek süreçte de bu süreç devam edecek diye görüyoruz.
Eyvallah. Bunu da şu yüzden sordum. Bazen yenilikleri yakalamakta geçmişte toplum olarak, zihniyet olarak biraz geç kalmışız gibi. Hatta bunu şeye yorarlar yani Tanzimat'tan sonrası için yorup bu modern zamana kadar yorumlayanlar olur.
Evet.
Böyle bir korkunuz var mı acaba? Ya acaba yine yakalayamazsak ne olur gibi bir endişeniz oluyor mu?
Şöyle söyleyeyim. Yine işte çok böyle kendi aramızda konuştuğumuz bir meseledir. Teknolojide biz Batı'nın 100 yıl gerisindeyiz.
Evet.
Ben de şöyle söyleyeyim. Muhtemelen işte İHA'lar, SİHA'lar o 100 yılın 50 yılını kapatmıştır. İşte şunu anlayabiliriz buradan. 100 yıl gerisindeyiz deyip bunu kabullenmek, bir kompleks içerisine girmek aslında yeyse düşmek olmuş oluyor. Buraya değil de hep öbür tarafından, artı tarafından, umut verici tarafından bakmak lazım. Bak 50 yılını kapattık. Geriye kaldı 50 yıl. Onu da kapatırız Allah'ın izniyle. Bu sefer yapay zekada, bu sefer farklı bir alanda, uzay çalışmalarında geri kalan 50 yılda kapatılır.
Peki sizin uzun vadede hedefiniz nedir sektörel anlamda? Tamam, eğitim hizmetlerine yönelik hizmetler ve yazılımlar üretiyorsunuz. Ama ya şöyle bir iş yapsam eğitim camiasına dair böyle bir hizmette bulunsam dediğiniz bir hayaliniz var mı?
Mecburiyetler ve ihtiyaçlar insanın <laughs> tabii mecburiyetler ve ihtiyaçlar insanın hayal kurmasının önüne geçiyor.
<laughs> Yine mecbur kalıp mı <laughs> bir işe armağan olacak? Ha, doğru.
Şimdi soruyu sorunca ben de onu anladım yani. Aklımda öyle bir illa şöyle bir sistem yapmam gerekiyor ya da yapmak istiyorum diye kafamdan kurguladığım bir şey yok.
Hmm.
Ama şöyle durumlar var. Bizim hem yazılımcı olarak bir tarafı, bir taraftan da STK'cı olarak gönüllülük çalışmalarımız var. Mesela yaptığımız bir yazılım var. Bu benim işte Allah'ın izniyle en çok böyle hoşuma giden, gurur duyduğum projelerden bir tanesi tercih rehberliği.
Hmm.
Bilmiyorum hiç duydunuz mu?
Duydum evet.
Tercih rehberliği bizim Alaaddin diye bir arkadaşımız var. Ona da buradan selam edelim. Onunla birlikte 2018'lerde kurduğumuz her sene binlerce öğrencinin üniversite tercih sürecinde o yaşadığı stresi, gerginliği azaltmak adına onlara rehberlik, birebir o bölümlerde üniversitede okuyan öğrencilerle onları eşleştirip akıllarındaki sorulara cevap bulacak bir sistem kurgulamıştık ve bunu devam ettiriyoruz. Bu sene de inşallah yapacağız. Bu tür projelerde yer almak, görev almak hakikaten beni mutlu ediyor.
Hem STK işleriyle uğraşıp hem yazılımda hizmet verip hem uluslararası ilişkilerden mezun olup yorucu olmuyor mu sizin için? Tabii belki şu an uluslararası ilişkilere dair profesyonel bir alanda hizmet vermiyorsunuz ama STK çalışmaları da ayrı bir mesai gerektiriyor.
STK çalışmaları bence yorucu olmaktan ziyade dinlendirici oluyor.
Ben hakikaten yazılım sektörü çok riskli bir sektör aynı zamanda. Yani yoğun olmakla birlikte yaptığınız iş, çünkü işin içerisinde finans varsa, mali süreçler varsa, onun güvenlik tarafı, servislerin böyle devamlılığının sağlanması, işte güvenlik tarafını kastediyorum yine. Bu çok riskli bir iş. Bu yoğunluğun içerisinde görüşmeler, toplantılar, demolar, testler vesaire vesaire. Bu süreçler içerisinde STK süreçleri, çalışmaları şahsen beni daha çok dinlendiriyor.
Çok kritik bir soru soracağım abi.
Tabii buyur.
Bir Instagram hesabı var da onu şey yapabilir miyiz? <laughs> Bu mümkün mü abi? Artık eskiden çok popülerdi yani şifre kırma. Şimdi güvenlik sistemleri çok geliştiği için işte çift iki faktörlü doğrulama, yüz tanımlama sistemleri, telefonlara kodlar falan geliyor. Bunun hala bir açığı var mı? Bir hilesi hurdası var mı yani?
Ya aslında açık meselesi güzel bir soru ama bu bahsettiğiniz Instagram eskiden MSN vardı.
Evet. Hatırlıyorum ben.
Bilmiyorum sizin.
Ben 2000'liyim, ben de hatırlıyorum.
Evet. Tamam eyvallah.
<laughs>
MSN şifresi kırmak diye bir şey vardı, bir tabir vardı. Bu süreçlerin büyük bir kısmı kullanıcının hatasından dolayı. Yani sizi oltalıyorlar ve siz de oltaya düşüyorsunuz, şifrenizi kaptırıyorsunuz. Yoksa işte Instagram'ın açığından dolayı, MSN'in işte o zamanki açığından dolayı şifresini elde etmiyorsunuz. Size bir oltalama diyoruz biz buna. Bir link gönderiyorlar, bir şey yapıyorlar. Aa şurada bir fotoğrafın yayınlanmış gördün mü diyor. Merak ediyorsun, tıklıyorsun, şifreni giriyorsun. Geçmiş olsun.
İnananlar var mı hala buna? Çünkü çok haberler çıktı buna dair.
Var.
İşte linklere tıklamayın, yok fotoğraf isterlerse göndermeyin, başka platformlarda yayınlayabilirler. Kim inanıyor abi bunlara?
İşte bir şey söyleyeyim mi? Yani sen ben inanıyoruz yani.
Allah. Ama son dönemde Twitter'da bir şey gördüm abi.
Yani sen İrfan olarak ben Nasrettin olarak inanmıyor olabiliriz de toplumun
Ben geçen az daha inanıyordum. Twitter'da geziyorum, bir tweet gördüm, yorumlara bakıyorum. NTV'nin bir haberi orada diyor ki işte falanca sunucu şu programda şunu dedi. Çok inandırıcı geldi. Tıklamadım tabii ki canım, öyle şey yapmadım da. <laughs> Tıklamadım yani.
işte sen orada NTV logosu gördün muhtemelen.
İnşallah bir şey olmadı. Evet, NTV logosu gördüm.
Eğer bir adres satırı bir şey internet sitesinin ismi olsaydı orada işte haber.ntv. Bilmem ne bilmem ne diye aslında fake olan, gerçek olmayan bir internet sitesine yönlendirecekti seni belki de. Genelde böyle oluyor işte. İnternette insanlara çok cazip gelen teklifler. Genelde insanlar böyle düşüyor işte. Bir telefon düşünün. İşte ünlü bir marka 100 bin lira fiyatı. Şu telefonu 10 bin liraya almak istemez misiniz diyor.
Evet.
Herkes ister bunu. O yüzden çok kişi tıklıyor.
Maalesef, maalesef. Bir de Türk toplumu olunca böyle teknolojik cihazlarda nispeten pahalı ürünler olunca dikkat çekebiliyor ama inanmamak da bunların
Evet. Şey vardı mesela geçen, hatta onunla ilgili de TRT ile bir haber yapmıştık.
Selçuk Bayraktar'ın işte Baykar halka arz oluyor.
Ya evet. Evet, hisse satıyorlar falan böyle saçma şeyler. Şimdi bu da ayrı bir soru işareti mesela. Şimdi Baykar gibi güçlü bir firmanın yöneticisi ya da yöneticisini böyle toplumun her yerinde görülebilecek şekilde işte yapay zeka araçlarını kullanarak pazarlamak. Şimdi Baykar bunun önüne nasıl geçemiyor? Ya koskoca Baykar şirketi ve bir süre bu şeyi YouTube'da ben reklamlarda gördüm. Videonun başında tak Selçuk Bey'in işte o Baykar bilmem hisse satıyor, şu kadar alırsanız ne olur filan.
Yapay zeka ile seslendiriyor, birebir aynısı gerçekten oymuş gibi.
Evet, evet. Şimdi koskoca Baykar şirketi bunun önüne nasıl geçemiyor?
Çünkü kullanılan mecra sizin elinizde değil. Instagram'da veriyor bunu, Facebook'ta veriyor, Twitter'da veriyor bunu. Bu biraz o firmaların aslında açıklarından, hukuki açıklarından kaynaklanıyor.
Yani YouTube, yani Baykar istese bunu YouTube'dan direkt kaldırtamaz, öyle mi?
Bunu ancak fark ettiğinde şikayet edip kaldırabilir. Bu aslında işte şunu da götürüyor. Sahip olmadığınız bir mecrayı kontrol edemiyorsunuz.
Ya Türk milleti olarak ben hep şikayet ediyoruz ya. Bundan 60-70 yıl önce işte televizyondan şikayet edildi. İnsanlar evlerine televizyon almadılar.
Evet.
Teknoloji biraz daha gelişti. Ya dediler YouTube diye bir şey var. Bak buna çok takılmayın. İşte hocalar da o zaman ya aman caiz değildir. Sonra gördük ki bütün hocalar <laughs> mecralarda video yüklemeye başladılar. Hep şu sorulur ya. Yani İslami davayı savunan milletin çocukları, gençleri, büyükleri, ya bir tane de YouTube gibi platform yapın ya da ne bileyim Netflix'in yerli versiyonunu yapalım ki ya tabii var da Tabi'nin serverları da Amazon'un serverları. Yani depolamalarını Amazon'un serverlarını kullanıyorlar.
Abi de yeni bu arada.
Tabii yeni ama ya inanan insanlar bir gün Instagram gibi, YouTube gibi mecralar yazabilecekler mi? Algoritmaya hükmedebilecekler mi? Son sorumu bu olmuş olsun.
O yüzden genç şahsiyet işte.
Efendim?
O yüzden genç şahsiyet diyorum.
<laughs> Biz de Blackmagic kullanıyoruz. <laughs> Yine gavurun markası. <laughs> Ya bu mümkün mü ya? Reel anlamda yani hayalci olmak istemiyorum. Realde böyle bir şey başarabilir miyiz?
Başarabiliriz. Elbette mümkün. Bizde çabuk soğumak diye bir şey var. Mesela boykot dönemindeyiz değil mi? Yani özellikle İsrail menşeli ürünleri olabildiğince boykot etmeye çalışıyoruz. Onun yerine işte bir yerli üretime, yerli malı bir ürün kullanmaya çalışalım diyoruz. Mesela özellikle telefonda ve bilgisayarda bu sıkıntıyı çok yaşıyoruz. Yerli malı bir telefon alıyoruz. Ya dokunmatiği iyi çalışmıyor. Ben bunu kullanamam diyoruz mesela. Şimdi bu bizim kullandığımız küresel firmaların yılları var. İşte Apple çok eski bir firma.
Çok eski.
Yani 10 yıl önce, 20 yıl önce kurmuş bir firma değil.
Tabii tabii. Evet.
Şimdi bunların ciddi bir kullanıcı deneyimi, ciddi bir tecrübesi oluştuktan sonra, özellikle kullanıcı deneyimi, geri bildirimi oluştuktan sonra bu hale geliyor. Ama biz kendi firmalarımıza böyle bir imkan tanımıyoruz. En ufak bir problemde ya bu olmamış. En ufak karşılaştığımız bir sıkıntıda ben bununla uğraşamam deyip çabuk soğuyoruz o üründen, o sistemden ve hemen işte alternatiflerine yöneliyoruz. Burada eğer bunu kırabilirsek bu algıyı, Yani bizim çocuklar bir şey yaptılar. İyi ya da kötü. Evet, kusurlu taraflar olabilir. Ama bunu biz destekleyelim. Bunun peşinden gidelim. Bunlara imkan verelim. Denirse eğer bence muhakkak olur.
Eyvallah.
Ama tam tersi, ya bunların yaptığı şeyden ne çıkacak ki? Olmam, belli de olmayacağı gibi yaklaşımlar maalesef biraz aşağılık kompleksi olmuş oluyor. Ve maalesef gelişmenin, özellikle yerli işte bu toplum içerisinde gelişmenin en büyük bence şahsi fikrim engellerinden bir tanesi.
Allah razı olsun. Abi programa dedik ki 15-20 dakika çekeriz. Yarım saate doğru yol alıyoruz. Bu tabii ham kayıt. Yayın süremiz muhakkak değişecektir. Biz çok teşekkür ediyoruz abi. Benim de en keyif aldığım gençten gencelerden birisi oldu. Bunu tabii her programda söylüyoruz ama bunu samimi niyetle söyleyeyim. Çünkü her konuğumuz bizim için ayrı kıymetli. Siz de onlardan birisiniz. İlk defa böyle hem yazılımın öncesini, sonrasını, bugününü, yarın ne olabilir detaylıca konuştuk. Süreyi de verimli kullandığımızı düşünüyorum. Allah razı olsun. Siz son olarak genç şahsiyet takipçilerine neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim öncelikle davet ettiğiniz için. Sağ olun. Belki arada söylemem gereken bir şeydi ama en son bununla bitirebiliriz bence. Şimdi ben 2007'lerde yazılıma başladım. 2012 yılına kadar Windows'ta Notepad diye bir not defteri diye bildiğimiz bir araç var. Halen de vardır. 2012 yılına kadar yazılım aracı olarak onu kullandım ben. Yazılımda normalde çok profesyonel böyle IDE'ler vardır, editörler vardır. Ben o not defterini kullandım. Onu kullanmam yazılım sektörüne aslında yabancılığımdan kaynaklanıyordu. Hep ihtiyaç dediğim mesele ya. İhtiyaç sizi, az önceki o hayal sorusuna da öyle cevap verdim. İhtiyaçlar ve mecburiyetler beni hep sınırlı tuttu. Ama biraz daha ihtiyaçların dışına çıkıp ne yapılabilir sorusuyla aslında ben de hem yazılım sektöründe hem de kendi hayatımda biraz daha açılmış oldum. O yüzden bazen aile olabilir, iş olabilir, okul olabilir, farklı farklı birçok alanda üzerimize ihtiyaç baskısı oluşabilir. Bu ihtiyaç baskıları bizim bakış açımızı daraltabilir. O yüzden şöyle bir gedik açıp ufkumuzu genişletmekte fayda var.
Allah razı olsun. Nasrettin abi tekrar teşekkür ediyoruz. Kıymetli dostlar, biz bir Gençten Gence'nin daha sonuna geldik. Nasrettin abi bize teşekkür ediyoruz. İnşallah şu an zihnimden geçen farklı programlarda da sizi ağırlamak. Bizim ne oluyor diye bir konseptimiz daha var. Sebebi ziyaretimiz var. 21 yaşında evlendim dediniz. Belki oraya da kısmet olursa ağırlamak isteriz. Biz hepinize teşekkür ediyoruz. Abone olmayanlara da buradan sesleniyoruz. Abone olalım arkadaşlar. Çünkü ihtiyacımız var hem motivasyona hem yeni içerikler için.
Abone olun.
Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın.